Mesnevi okumalarından merhabalar efendim. Mesnevi bize bugün yine bir öyküyle yön verecek. Bugünkü konumuz namaz. Evet, bazılarımız devamlı kılmaz. Ramazan'da mutlaka oruçla beraber namazını da eda eder. Ama namaz nedir acaba? Biz Mesnevi'den okuyalım. Birleme dediğimiz şeye nasıl yardım eder? Birisi arif bir bilginden bir Müslüman namazda sesle ağlar, ah eder, feryat ederse namazı bozulur mu diye sordu. Arif bilgin de dedi ki, akan yaşın adı gözyaşıdır. Ancak o ağlayan ne görmüştür, ne için ağlıyor? Onu bilmek gerek. Eğer o Allah aşkıyla ağlıyorsa yahut günahlarına pişman olmuş da gözyaşı döküyorsa namazı bozulmaz. Hatta o namaz daha da olgunlaşır, makbul bir namaz olur. Çünkü namaz gönül huzuru olmadıkça namaz değildir diye buyurulmuştur. Namaz kılan kişi bedenindeki hastalıktan yahut oğlunun ayrılığından ötürü ağlıyorsa namazı bozulur. Çünkü namazın temeli bedeni. Oğlu terk etmek, İbrahim Aleyhisselam gibi hak uğruna oğlunu kurban edip Nemrud'un ateşine atılmaktır. Namazın kemali için bu lazımdır. Bu huyları benimsemesi için sevgili Peygamberimiz de İbrahim'in şerayetine uy, İbrahim de sizin için uyulacak güzel huylar, sıfatlar vardır diye emir gelmiştir. Evet, namaz bize mürşitlerimizce de onların balçıkla sıvanmayan birer güneş olduğunu da anlatır Cemalnur Sargut Hanımefendi. Acaba namazın nimeti nedir bizim için?
Namazın hakikati miraçtır efendim. Yani namaz Allah'ı görebilmek, Allah'ın hakikatini gönül gözüyle hissedebilmek için en büyük fırsattır. Onun için namaz Ramazan'a ait bir ibadet olmayıp hayatımızın her anında aşka giden yoldur diye düşünüyorum ben. O halde namaz kılmayı bir mecburiyet halinden çıkarıp bir zevk haline getirmek lazım. Önce bir kere namaz abdest demektir. Abdest sadece temizlik demek değildir. Abdest dirilmek demektir. Çünkü su ayet-i kerimede diriltici olarak anlatılmıştır. Her bir organımızın Allah'tan haberdar olması demektir. En sonunda dünya dört tekbiri birlemek, yani dünyadan geçmek, nefisten geçmek, ahiretten geçmek, hatta her şeyden geçmek lazım. Bu dört tekbiri birlersek namaza başlama hakkını elde ederiz. Namaz Allah'ın karşısında durduğumuz zaman iki elimizi attığımızda Ahireti ve dünyayı terk ederek karşısında durduğumuz zat-ı ilahinin zevkine dalmak ve o anda nefsimizi onun huzurunda hemen kesmek üzere yatırmak demektir. Onun için Allahu Ekber sesleriyle başlar ve Allah'ı yalnız İslam'da nasip olan bir lütufla tenzih ederiz. Yani namazın başlama şeklinde Allah'ın ilahlığını hatırlarız. Onu hiçbir zaman göremeyeceğimizi, sadece isim ve sıfatlarını bilebileceğimizi ama zatını bilmenin mümkün olmadığını idrak eder ve bu sonsuz bilinmezliğinin adı olan Sübhaneke ile onu tenzih ederiz. Onu yüceltir ve yükseltiriz. Daha sonra onu teşbih ederiz. Deriz ki evet seni hiç bilemem ama sen her yerdesin. İşte bunun adına aşk denir. Elham okunmaya başlandığı anda sevgili ve siz yapayalnızsınızdır. Elhamdülillahi Rabbül Alemin dersiniz. Yani ey alemlerin Rabbi, ey Rab tecellisiyle bana her an erişen, öğreten, beni sevdiğini gösteren. Sen Rahman ve Rahim'sin. Sen Rahmansın çünkü beni her nefes yeniden diriltiyorsun. Sen Rahim'sin çünkü dirilttiğini korumaya almışsın.
Yani bütün ruhumuzla o secdede olmamız gerekiyor ondan sonra.
Kesinlikle. Ondan sonra yalnız kıyamet gününe iman ettiğimizi belirtiriz. Ne kadar yanlış anlaşılan bir kıyamet günü kavramı var. Kıyametin hakikati ayet-i kerimeyle belirtilmiştir. Allah her an bize bugün mülk kimin diye sorar. Ben de senin derken ama evladımı seviyorum derim. Ama şimdi evimi seviyorum, ama kıyafetimi seviyorum. O zaman mülkü Allah'tan kendime atfederim. Halbuki namazda 5 vakit mülk yalnız senin diye bağırmaktayım. Öyleyse ne kadar yalancı olduğumu idrak ederek utanırım. Namazın bu faslı budur. Sonra dönerim derim ki yalnız sana ibadet ederim. Yalnız sana ibadet ederim. Bu namazın şeriat kısmıdır. Yani ben varım bir de sen varsın. Sonra utanırım. Senden yardım gelmezse ibadet dahi edemem derim. Bu namazın tarikat, tarik yol üzerinde olan kısmıdır. Sonra hakikat kısmına gelinir. Beni sıratında seninle en kısa yolda ne olur sabit tut derim. Sakın beni Museviliğe, İseviliğe yani haşa yalnız ilimle seni bilmeye, yalnız aşkla seni bilmeye yönlendirme. Benim peygamberim ikisini birleştirerek seni bildi. Sonra bunların hiçbirini yapmadığımı anlayarak eğilirim, rükû ederim. Peygamberin son derece uzun rükûdaki aldığını hatırlarım. Rükû boyunca Allah'ı tenzih eder ve dua ederim. Sonra yere kapanırım. Günahlarımın ağırlığı karşısında secde ederim. Başımı alnımı yere koyarım ve beni alnımdan yakala Allah'ım diye niyaz ederim. Allah'ı tenzih ederken onun beni yakalamasını beklerim. İslam'ın namazı secde kısmıdır. Secde yok olmak, senin önünde yok olmanın zevkini tatmak demektir. Kalkar oturur ve peygambere şükrederim. Ettehiyyatı okurum. Sen olmasan ben bunları nereden bilecektim derim.
Sonra sağıma dönerim. Bütün dünyada taptıklarıma yalvarırım, bana yardım edin diye yardım gelmez. Soluma dönerim, evliya ve enbiyaya yalvarırım. Onlar derler ki dünyada sana çok yardım ettik ama vakit geçti. İşte o zaman anlarım ki ben yalnızım, Allah'ın huzurunda tekim. Ve kendi bütün hatalarım ve yanlışlarımla onun önünde diz çöküp eğilmekten başka hiçbir varlığım yok. O zaman tekrar secde ederim. Bakın namazın hakikati budur. Dünyada namazdan daha güzel bir ibadet ben düşünemiyorum acizane.
Ve bugün terimleriyle anlatırsak biz birey olarak sorumluyuz.
Hakikaten yalnızız ve sorumluluğumuz sadece sevgiliyle benim aramda. Ama Hazreti Mevlana diyor ki benim bulunduğum yerde günahtan başka bir şey yok. Senin bulunduğun yerde ise aftan başka bir şey yok Allah. Sen o kadar affedicisin.
Tabii bizim görevimiz hep af dilemek.
Evet, hep af dilemek.
Çünkü o Rahman ve Rahim olandır.
Ne güzel söylediniz. Başta da buyurduğunuz gibi namazı bu şekilde kılan insan her yerde sevdiğini görmeye başlar. Tevhid eyler, farklılıkları kaldırır. Hep anlatmaya çalışıyorum yurt dışında da. Bizler Türkler güzeli böyle gösteririz. Bu farklılıkları, yani beş parmağın farklılığını birlemek, birleştirmek, hoş görmek demek. İşte namazın sonucunda insan her yerde sevgilisini seyrederek her şeyi ondan dolayı hoş görmenin zevkini yaşar.
Birleme dediğimiz yani her şeyde Allah'ı görerek sonuçta hepsinden Allah'ı görmenin zevki, Allah'a varmanın ve ister kötü başımıza gelen şeyler onun bize imtihanı olarak da ister iyiliklerin onun bize mükafatı olarak, ama sonuçta her şeyin dönüp dolaşıp bire vardığını, yani Rabbe vardığını idrak etmek.
Aslında çok güzel buyurdunuz. Birden gelip bire gideceğiz. Çünkü var olan yalnız o. Bizler sadece aynadaki hayaller gibiyiz. Ama ne kadar enteresandır, hocam anlatmışlar. Bir gün bir dostumuz, bir vatandaşımız ilk defa sinemaya gitmiş. Kötü adamın iyi kızla iyi erkeğin arasını açtığını görünce silahını çıkarmış, başlamış perdeyi vurmaya. Herkes gülerek ayağa kalkmış. Hocam demiş ki niye gülüyorsunuz? Bütün gün bunu yapıyoruz. Var olmayan varlıklara ateş ediyoruz. O varlıklar yüzünden günlerce ağlıyoruz, üzülüyoruz. Aslında var olan yalnız Allah. Onu idrak ettiğimiz zaman bütün ibadetler dünyanın en güzel vasıflarıdır bizi ona götüren.
Doğru.
Birer tecelliden ibaretiz. Hatta Mevlana Hazretleri bu tecelliyi de iki duvardaki resimle anlatır. Bir duvarda Allah'ın güzelliğini bütünüyle aksettiren bir resim yapılmış. Öbür duvar ise boyuna yontulmuş. Her kim nefsini yontarsa Allah'ın isimleri o duvardan tecelli eder.
Ortaya şaheser çıkar diyor.
Evet, çok güzeldir o hikaye.
Evet.
Çinliler bütün sanatını gösteriyor ama bizim sufiler orayı parlatıp aynı haline getirince zaten aksediyor. Güzellik de aksediyor, çirkinlik de aksediyor diye çok güzel bir öyküyle bize anlatır.
Ne kadar güzel. Evet, aslında peygamberde tecelli eden de onun isim ve sıfatları. Ve bizim gölgeliğimiz değil mi efendim?
Evet.
Birer gölgeden ibaretiz. Ama gölge için bile ışık lazım. Onun nuru bulmazsa gölge bile olamayız.
Evet.
Bunu idrak ettiğimiz zaman dünya bir zevkten ibaret.
Onun için zaten Mesnevi güneş balçıkla sıvanmaz diyor. Ve Hazreti Muhammed de Ebu Cehil de putlara tapılan yere gitmişti. Fakat birinin gidişiyle öbürünün gidişi arasında ne büyük fark vardı. Biri puta tapılan yere girince putlar ona secde eder, öbürü girince o putların önünde başını yere koyar.
Ya ne kadar güzel. Ebu Cehil işte aynı manayı gördü ve ben dedi. Hazreti Peygamber ise aynı manayla sen Allah'ım dedi. İnsanla peygamberle şeytanın arasındaki en büyük fark da budur. Peygamber benim sevdiğimi herkes sevsin der. Şeytan benim sevdiğim bana kalsın der.
Sadece benim olsun, kimsenin olmasın, kimse görmesin.
Evet.
Dinimizin temeli vermek üzerine kurulu. Vereceksin, vereceksin, vereceksin. Hem de karşılıksız vereceksin diyor. Bunu öğretiyorlardı bize eskiden. Çok şükür öğretilen yerlerden geldik ama şimdi de öğrenmemiz lazım.
Ne kadar güzel söylediniz inşallah. Ama bunu öğrenebilmek için de Allah'a aşık olmak lazım.
Evet. Bunun üzerine söz söylenmez. <laughs> O zaman söylemeyelim ve diyelim ki sözümüzü bağlarken namaz iç dünyanın temizliğine yardım eder. Namaza devam edelim.